Merhaba, finans dünyası düşkünü sevgili hamsterlarım. Bugünlerde en az bir kez kredi çekmemiş birini bulmak zor ve elbette doğru durumda gerçekten hayat kurtarıcı olabilirler. Ancak dikkat edin, çünkü geri çekilip büyük resme bakarsanız her şeyi mahvedebilecek gizli bir tehlike fark edeceksiniz. Öyleyse bir sonraki videoyu izleyin ve kendiniz görün. Dikkatle dinleyin. Başımıza şöyle bir olay geldi.
What happens to us is we go to school and they give us a free pizza, so we sign up for our first credit card.
Okula gidiyoruz ve bize ücretsiz pizza verdikleri için ilk kredi kartımızı alıyoruz. Öğrenci kredisi olmadan üniversiteye gidemiyoruz çünkü öğrenci kredisi olmadan öğrenci olunmuyor.
You can't go to college without a student loan because you can't be a student without a student loan. That's federal law.
Federal yasa bu. Bu yüzden ona giriyoruz.
We sign up for that.
Ve sonra okuldan mezun olup ilk yetişkinlik işimize başlıyoruz ve o eski arabayı sürmekten yorulduğumuzu fark ediyoruz.
And then we graduate from school, and now we've got the first big boy, big girl job, and we're tired of driving that old hoopty, so we get a car we really can't afford.
Biz de gerçekten parasını çıkaramayacağımız bir araba alıyoruz.
And then people start saying, oh, you've been married twenty minutes and you haven't bought a house.
Sonra insanlar yirmi dakikadır evlisiniz ve daha bir ev almadınız mı?
What's wrong with you? Buy a house, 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 buy a house.
Sizin neyiniz var? Ev alın, ev alın, ev alın, ev alın, ev alın, ev alın, ev alın diyor.
I don't care if you're broke, have student loan debt, and have a car fleece for twelve hundred dollars a month, and you've got credit cards coming out your ears. You should still go buy a house.
Param yokmuş, öğrenci kredisi borcum varmış, ayda bin iki yüz dolar araba kiram varmış ve kredi kartları her yanından çıkıyormuş, umurumda değil, yine de ev almalısın ve tabii ki banka komisyoncusu size ev almanızda yardımcı olacaktır.
And, of course, the mortgage broker will help you get a house. That's why they call them brokers. Because people get broker and broker and broker.
Bu yüzden onlara komisyoncu deniyor.
And then we have twenty-seven-year-old couples who have been out of school five years who are now hundreds of thousands of dollars in debt, plus their home, come to us, and they say, Dave, can you still do this at sixty-three years old?
Çünkü insanlar giderek daha fazla komisyonlanıyor. Ve sonra okulu bıraktıktan beş yıl sonra şimdi yüz binlerce dolar borcunun üstüne ev sahibi olan yirmi yedi yaşındaki çiftler yanımıza gelip Dave, bu altmış üç yaşına kadar yapılır mı ya?
Dave, can you get me out?
Dave, beni kurtarabilir misin diye soruyorlar. Biz de diyoruz ki evet ama acıtacak.
We say, yes, but it's going to hurt. We're going to have to amputate the Tahoe.
Aracını kesmek zorunda kalacağız. Tesla'nı satacağız. Çünkü iflas etmenin faydalarından biri de artık başkalarının ne düşündüğünü umursamamaktır.
We're going to have to have a Tesla-ectomy,
Artık öyle şeylerin bir önemi kalmaz.
because one of the benefits of having gone broke is I no longer care what other people think.
Bu yüzden Dave Ramsey'e gelen nefret mektupları çok komik.
It ripped that out of me.
Çünkü biliyorum ki kitlelerin dediklerini çok takarsan kısa sürede paran suyunu çeker.
That's why hate mail coming at Dave Ramsey is so humorous, because I'm well aware that if you follow what the masses say, you will soon find out that the M is silent.
Normal olmak istemiyorum. Bu dünyaya uyum sağlamak istemiyorum. Ve eğer bu sizi rahatsız ediyorsa işimi yapmışım demektir.
I don't want to be normal. I don't want to be conformed to this world. And if that upsets you, that means I did my job.
Çünkü Tanrı beni bu gezegene bunun için koydu.
Because that's why God put me on the planet, to piss people off like that.
İnsanları böyle kızdırmak için buradayım.
That's why I'm here.
Belki o zaman en azından pusulalarına bakarlar ve kuzeyin gerçekten hangi yönde olduğunu görürler.
Then maybe they will at least look at their compass and see which way north really is. But Sharon and I made a decision. We're not living like that.
Sharon ve ben bir karar verdik. Böyle yaşamayacağız.
And from that point forward, we never borrowed another dime.
Ve o andan itibaren bir daha asla borç almadık.
We do not borrow money for anything ever in any circumstances, ever.
Hiçbir durumda hiçbir şey için borç almayız. Asla. Vay canına. Gerçekten hayat ve para hakkında bir ustayı dinlemişiz gibi hissettirdi. Çalışmak, araba almak veya kendi konforlu yuvanızı kurmak söz konusu olduğunda Kredi çekmek en kolay seçenek gibi görünebilir ve bazen gerçekten yardımcı olabilir. Ama aynı zamanda insanları sonsuz borç döngüsüne hapseden tehlikeli bir alışkanlığa dönüşebilir. Elbette herkes bunun değerli olup olmadığına kendisi karar vermelidir. Yine de inanın, kimseye bir kuruş borçlu olmadığınızı bilmekten daha iyi bir his yoktur. Gerçek özgürlük budur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve unutmayın, hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için.